Herkese selamlar reisler. Ben Slot Ozi. Bugün birbirinden güzel pragmatik oyunlarında 6 liradan bonus hunt yapıyoruz be adam. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şöyle 7'den bir girelim bakalım 7 free spin'le neler yapıyor. Okey. Güzel yer. Çok tatlısın. Şurada verir misin? Erkenden mi verirsen oraya fena tatlı olur ha. Ah. Yavrum verinseniz ha. Vallahi vermedi. Ulan yazıklar olsun ya, bu kadar güzel başlayıp böyle bitirdin ya. Daha da bir şey demiyorum be adam. Bir diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Sugar Rush. X-Max bir adam. E girelim şöyle bir. Hazır kış geldi, bakalım neler yapıyor. Tatlı tatlı güzel başlangıç ha. Aha. Aha. Biraz daha açar mısın? Fena iyi açtı ha. İyi gider. Nice cıkladı bu. Ha. Çok iyi. E girelim. Ay. Daha 4 spin var. Ekran fena değil. Aha. Neyse parasını çıkardı hiç değilse. Güzel güzel. Fena değil. Sugar Rush'ın geri ödemesine ben okeyim bu arada. Diğer oyuna geçelim reisler. Sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza X-Max. Reisler Sugar oynarız da bunu oynamaz mıyız X-Max'ini? Girelim X-Max Double 15 Pro Max. Babacım bir şeyler patlatır mısın canım? Benim güzel yeşiller geldi. Yenur yenur. Yarısını attı bile.
Aha. Karpuz marpuz. Güzel. Güzel. Çok tatlısın. Bu mucidi oyun ya. Mucidi. Verdiği ödemeye bak ya. Bayılıyorum ya. Çok tatlı. Reisler, sıradaki oyunumuz Zeus vs Hades. 10 spinimiz var. Sweet'te parayı kırdık. Ulan yanlışlıkla müdahale ettik orada. Neyse, ilahi müdahale geldi diyelim. Sweet'te parayı kırdık. Burada hani biraz da vermeyecek biliyorum da. Kendini bir resetlesin bari orada. Aha güzel yer ha. 3x açtı ya. 6 bar açaydın ya. Bu oyunun yemin ederim ara ödemesi daha güzel. Bonus'ta bir şey verdiği yok. Cacık. Diğer oyuna geçelim.
Reisler
Sıradaki oyunumuz Three Buzzing Wild. Geçen şu kuşatanı seçmiştik 6 spin olanı. Bugün 8'i deneyeceğim. Bakalım bunda belki vardır bir hayır. Girelim şöyle bir. Açmaz mısın bir şeyi? Nasıl kısalım? Aha güzel ha. Harbiden çok güzel. Ah ulan. Seni gidi seni. Fena çöp attı ya. Keşke diğerini seçseydik. Diğeri vallahi daha iyi. Sıradaki oyuna geçelim reisler. Reisler, sıradaki oyunumuz Sweet Power Nush. Şöyle bir girelim. Ne diyor? Bu oyunu seviyorum bu arada oynamasını ya. Cidden keyifli geliyor bana. Bakalım bir şeyler yaparsa. Bunu da ödeme atması cidden çok zor ama ya. Attı mı tam atıyor da. Vermeyince kapat git direkt. O?
Fena bayıldık ha. Oğlum manyak mı lan bu? Kafayı yemiş bu ha. Harbi kafayı yemiş. Sıradaki oyuna geçelim reisler. Bu neydi ya? Şekerlere girmişken şöyle bir girelim bakalım kendi bilse ne diyor. Oha. Ulan 100x var ya çok yukarıda ya. 100x daha. Bak. Daha kötü bir bonus olamaz herhalde. Dünyanın en kötü bonus olabilir mi bu? Şöyle bakayım, olabilir. Dünyanın en kötü bonusu 6 liradan. Kapat kapat. Reisler günün son oyunu. Twilight Princess be adam. Bu oyunu oynamayı çok seviyorum. Öderse fena tatlı şeyler yapıyor. Şöyle bir girelim bakalım. Güzel, iki tane açtı. Lan nereye açtın ya? Bizim bir çarpan olayı vardı he. Güzel. Güzel yer. Severiz. Bir uzattım bir şeyler cartçut yok mu ya? Ana iyi gider. Ah ulan. Biraz daha yakın atsaydı. Burası hiç fena değil ama ya. Güzel, güzel. Tatlısın. Reisler, oynadığım siteleri yorumlar kısmına bakıyorum. Telegram'a da gelmeyi unutmayın bir adam. Bir sürü etkinlik falan var. Şuna bir katılın ya. Kendinize iyi bakın reisler. Seviliyorsunuz. Bay bay.